Bugün konuğumuz 2022 model Dacia Duster. Otoshops'un katkılarıyla hazırladığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu yanımdaki araç bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi aslına bakarsanız. Ama daha ilginci bu yanımdaki Duster önden çekişli, otomatik şanzımanlı ve baz donanıma sahip. Yani baz donanımlı bir Dacia Duster'la sizi tanıştırma fırsatı elime geçti. Ben de fırsatı kaçırmak istemedim. Dacia Duster artık Renault Duster olarak satılıyor malumunuz Türkiye'de. Ama ne olursa olsun aslına bakarsanız içeriği değişmedi otomobilin. Ve bu yanımdaki nesliyle birlikte aslına bakarsanız Dacia'nın başardığı şey, daha doğrusu bu yanındaki nesliyle birlikte değil, ilk Duster çıktığı andan itibaren Dacia'nın başardığı şey çok geniş bir kitleye hitap etmek oldu. Bu kitlenin içerisinde daha öncesinde Suzuki Jimny kullanan şantiye işletmeleri de vardı mesela. Bu şantiyelerde küçük bir arazi aracı ihtiyacı, daha doğrusu yetenekli bir arazi aracı ihtiyacı vardı ve yetenekli arazi araçları genelde pahalıydı. Suzuki Jimny bu ihtiyacı genelde karşılardı ama sonrasında Suzuki Jimny biraz daha lükse çalar bir araç haline gelmeye başlayınca o boşluk Duster'larla dolduruldu ve Duster'lar sıklıkla şantiyelerde vesairelerde kullanılmaya başlandı. Bu bazı donanımlar da genelde öyle şantiyelere giden, filolar tarafından tercih edilen araçlardır. Ama buradaki tabii önden çekişli ve otomatik şanzımanlı olduğu için bir şantiyede yer almış olma olasılığı biraz daha düşük. Yani en azından 4 tekerlekten çekişli versiyonlar kadar ağır arazide kullanılmış olma olasılığı biraz daha düşük. Bunun dışında da zaten bildiğiniz Duster özelliklerine sahip 1.3 litrelik benzinli motora sahip bu otomobil. Daha öncesinde bu makyajdan, son makyajdan önce dizel motor ve otomatik şanzıman ikilisi vardı. Makyaj sonrasında dizel motorda otomatik şanzıman seçeneği kaldırıldı ve sonuç itibariyle eğer otomatik şanzıman istiyorsanız buradaki 1.3 litrelik TC motorla barışık olmanız gerekli. Bunun dışında Dacia Duster bu son nesline gelene kadar, Renault olarak satılan son nesline gelene kadar kökleri Renault 19'a kadar dayanan, yani neredeyse bir önceki yüzyıla ait olan bir altyapı üzerinde yükseliyordu. Bu makyajla birlikte, bu yanımdaki aracın da taşıdığı makyajla birlikte elektrik direksiyon geldi mesela, ondan öncesinde hidrolik direksiyona sahip diye. Yani şehirde kullanmak için mesela otomatik şanzımanlı yerden yüksekçe bir araç bazen şehirde de, şehir ortamlarında da tabii ki ihtiyaç olabiliyor. Böyle bir araç tercih ediyorsanız buna mutlaka bakmanız lazım. Bu makyajlı versiyonları tercih ederseniz eğer şehirde yeterince hafif ve otobana çıktığınızda yeterince ağır olan bir direksiyon sizi bekliyor olacak. Onun dışındaki konular aslına bakarsanız klasik Renault konuları, Dacia konuları olmaktan çok Renault konuları. Aynı yerlerde servis görüyor bu araçlar. Neredeyse aynı parçaları kullanıyorlar. Tabii ki Duster'ın ya da Dacia'ların kendine has parçaları var. Ama bunlar çok iç içe geçmiş organizasyonlar, sonuç itibariyle pazarlamaları, satış sonrası bütün hizmetleri birlikte veriliyorlar. Yani Renault Türkiye'de neye sahipse satış sonrasında 3 aşağı 5 yukarı Dacia modelleri de onlara sahip oluyor. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Bu baz donanımlı Duster'ın etrafında bir tur atalım. Neler var neler yok anlatayım size.
Baz donanımlı Dacia Duster'la tanışmamıza hemen başlayalım. Burun tasarımında gördüğünüz gibi şu alt taraflar komple siyah. Daha üst donanıma sahip olan versiyonlarda bazı süslemeler oluyor. Zaten genel olarak bu araç süslemelerden arındırılmış diyebiliriz dışarıda. En rahat zaten böyle tanıyacaksınız diyeceğim ama <laughs> aslında dışarıdan tanımanın çok daha kolay yöntemi var. Saç jantlar bulunuyor. Ben çok severim böyle baz donanımlı araçları. Hele böyle saç jantları da varsa çok çok daha fazla severim. Dahası mesela bir arazi aracıysa ya da arazi aracı izlenimi vermeye çalışıyorsa bir otomobil mesela bence böyle saç jantları olması lazım. Küçük jantı yüksek yanaklı lastikleri, böyle etli etli gözüken lastikleri olması gerekiyormuş gibi geliyor bana. Mesela yerden yüksek araçlarda dar yanaklı lastikler hiç çekici gelmiyor bana. Birazcık sanki bilmiyorum yani o oranları kötü gözüküyor benim gözüme. Dediğim gibi ben çok hoşlanıyorum böyle detaylardan. Burada gördüğünüz gibi aynalar da yine siyah. Bunların hepsi sadece maliyet düşürmekle alakalı değil aslına bakarsanız birazcık da yenileme maliyetleriyle ilgili konular. Mesela bu aynanın boyalısıyla buradaki siyah hali arasında tabii ki bir maliyet farkı var. Sonuç itibariyle düşük maliyetli bir araçta bu aynanın yenilenme ihtimali de düşünülmesi gerekiyor. Ve bunlar da tabii ki yürütme maliyetlerine katkıda bulunuyor. Sonuçta ister dağda bayırda kullanın, ister şantiyede kullanın, ister şehirde kullanın. Aynaların kırılma olasılıkları her zaman tabii ki fazla. Diğer parçalardan <laughs> biraz daha fazla diyelim. Otomobiller biraz daha çıkıntılı oldukları için. Kapı kolları da yine aynı şekilde siyah. Şöyle tam yandan baktığınızda aslında bir arazi aracı olmasına rağmen Dacia Duster pek çok SUV'dan, crossover'dan daha az siyah parçaya sahip. Mesela gördüğünüz gibi şöyle tekerleklerin üzerindeki bölümler pek çok crossover'da yerden yükseltilmiş herhangi bir şey, daha doğrusu siyah plastik parçalarla kaplıdır. Burada açıkta duruyorlar onlar. Yani bu bir seçim tabii. Duster'ın herhalde öyle eklentilere ihtiyacı yok. Otomobilin boyu 4 metre 37 santim, aks mesafesi 2 metre 67 santim. Aks mesafesi açısından bakacak olursanız tam bir kompakt sınıf aslına bakarsanız ve statistiklerine vesaire de kompakt sınıf olarak gözüküyor zaten Dacia Duster. Boyu kompakt sınıf üyelerinden birazcık daha kısa kalıyor. Şöyle arkasını da göstereyim. Zaten ilk tanıtılan Duster'dan ufak tefek farkları var sadece bu neslin. Ağır bir makyaj olarak geçiyor. Bu ikinci nesil olarak tanımlansa da ağır bir makyaj olarak anlatmak daha doğru olacaktır. Çünkü teknik altyapısı vesaire esası da değişmeden kaldı aracın. Arka taraf böyle zaten karakteristik bir Duster yapısı denilebilir belki de bu görüntüye. Bu sıralarda mesela Jeep tarafından da böyle bu tarz bir görüntü kullanılıyor. Avenger modelinde. Şuradan hemen bagajı size göstereyim. Şöyle şu parçayı da şöyle tutabilirsek. Bagajın halısı şu anda temizlik aşamasında Otoshops'ta araçlardaki bazı eksiklerin giderilmesiyle ilgili çalışmalar oluyor. Yenileme kapsamında. Eğer kurtarılabilirse, bir şey dökülmüş herhalde. Kurtarılabilirse kurtarılacak halıda o temizlik vasıtasıyla birlikte. 478 litre buradaki hacim gördüğünüz gibi gayet güzel kullanışlı. Dikdörtgen bir alandan bahsediyoruz. Önden çekişli Duster'larda arkada torsiyon çubuğu bulunuyor. Dört tekerlekten çekişli versiyonlarda arkada çok kollu bağımsız aks bulunuyor.
4 tekerlekten çekişli versiyonların bagaj hacmi de 467 litre civarlarına düşüyor. Yani bir 10 litre kadar kayıp var. Arkaya bir diferansiyel eklendiği düşünülürse ve süspansiyon yapısı komple değiştiği düşünülürse aslına bakarsanız çok da önemli değil. Ve iki versiyon arasında 4 tekerlekten çekişli ve önden çekişli versiyonlar arasında aks mesafelerinde de ufak bir farklılık bulunuyor. Arka aks değiştiği için herhalde tekerleklerin merkezleri de değişmiş. Şuradan bagaj kapağını kapatamadım galiba. Arka koltuğu da göstereyim size. Öyle tabii çok geniş bir alandan bahsetmiyorum burada ama 4 yetişkin çok rahat seyahat edecektir. Genel olarak baktığınızda baş mesafesi oldukça iyi, mesela diz mesafesi ortalamalarda. Bu baz donanıma sahip versiyonda gördüğünüz gibi birazdan zaten kokpitte de göreceksiniz. Herhangi bir dekoratif unsur vesaire bulunmuyor. Manuel cam kumandaları arka taraf için şöyle çevirerek çalışıyorlar. <laughs> Belki görmeyenleriniz vardır aranızda. Gördüğünüz gibi siyah, gri. Bütün plastikler, sert plastikler her tarafı zaten sarmış. Koltuk arkasında cepler bulunmuyor. Bir başka tasarruf önlemi herhalde. Ortada şöyle bir şaft tüneli var. Dört tekerlekten çekişli versiyon olan bir araç için aslında alçak bile sayılabilir. Şuradaki bardaklığı belki ortak kullanabilirsiniz ön ve arka için. Çünkü burada bir kol dayanağı vesaire yok ama güzel haber, Isofix bağlantıları şurada hemen yer alıyor. Şurada içeride galiba yer alıyor. Şuradan ulaşabiliyorsunuz. Böyle orta kafalıkta şu şekil. Şuradan size kokpitte göstereyim hemen. Klasik bir Dacia Duster kokpiti makyajla birlikte bayağı bir elden geçirildi. Burada tabii biraz önce de söylediğim gibi dekoratif unsurların pek çoğu kullanılmamış. Direksiyon üzerinde küçük alüminyum parçalar var. Havalandırma çıkışlarının etrafında yine küçük krom parçalar var. Müzik sisteminin üzerinde ufak tefek bazı detaylar var ama onun dışında da gördüğünüz gibi olanca sadeliğiyle bir Dacia Duster kokpiti. Sert malzemeler tabii her yerde kullanılıyor bu otomobilde. Sonuçta öyle albenili olması için çalışılmış, özen gösterilmiş bir detay bulunmuyor. İçeriklere geçecek olursak bu baz donanımla birlikte normal bir müzik sistemi satın almış oluyorsunuz. Bu sorunsa mesela sizin için aslına bakarsanız artık günümüz çağında öyle çok da büyük bir problem değil. Çünkü şurada gördüğünüz gibi bunu buradan çıkartıp buraya kocaman bir ekran bile takabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde Apple CarPlay, Android Auto vesaire. Belki orijinalinden daha iyi bir ekran bile takabilirsiniz. Bir üst donanımda Apple CarPlay'li daha büyük ekran, daha da büyük ekran, dokunmatik ekranlı bir müzik sistemi geliyordu. Prestige'di sanırım o donanımın ismi. Bir de Prestige Plus vardı. Daha da üst donanım olan. Onda kablosuz Apple CarPlay'li bir müzik sistemi satın alabiliyordunuz ve sürekli kopuyordu mesela kablosuz Apple CarPlay ya da CarPlay daha doğrusu sürekli kopuyordu mesela benim test aracımda, sonra yazılımla düzeltilmiş midir bu bilmiyorum ama bayağı bir sıkıntı yaşamıştım dönemin Dacia'larında. Dediğim gibi bunun yerine alacağınız bir mesela ekran ondan daha iyi bile çalışabilir günümüzün şartlarını karşılayacağı için, günümüzün teknolojisini karşılayacağı için. Polyanacılık yapmak gerekirse hepsi var yani. USB portları var. Burada sanırım bir aksesuar gibi bir şey varmış. Belki telefonunuzu takıyordunuz buraya. Bu parça herhalde kaybolmuş vesaire bir şey olmuş. Şu anda bir boşluk var orada. Burada manuel iklimlendirme ayarları rahatça çevirerek yapıyorsunuz. Ayarlamayı biliyorsanız eğer manuel iklimlendirmeyi. Buradaki düğmelerin gördüğünüz gibi yarısından fazlası Ya da yarı yarıya boşlar aslına bakarsanız. Keşke şöyle aralıklı aralıklı vesaire dizilmiş olsalarmış. Ama şurada bol bol boş düğmeyi göreceksiniz. Analog bir gösterge tablosu, ortasında dijital bilgi ekranı var. Bir sürü bilgiyi siz aktarabiliyor, rahatça kullanıyorsunuz. Şuradaki düğmelerden değiştirebiliyorsunuz yol bilgisayarı ayarlarını. Şurada küçükçe bir kapı iç cebi gözü, biraz daha büyük olabilirdi belki bir su için. Vites kolunun önünde şurada bir küçük saklama alanı. Orası aracın tek bardaklığı, pek de kullanışlı değil. Şöyle şişemden göstereyim. Mesela bu ekstra küçük bir şişe, 250 galiba bu. Şöyle gördüğünüz gibi burada tabii ki durmayacaktır herhalde sürüş sırasında. Şurada normalde dört tekerlekten çekişler için çekiş sistemi seçim düğmesi bulunuyor. Küçük bir saklama alanına dönüşmüş buradaki önden çekişli versiyonu. Şurası da sanki saklama alanıymış gibi ama bir şey koyacağınızı zannetmiyorum. Şurada da diğer bardaklık bulunuyor tabii. Sürücünün bunu kullanması neredeyse imkansız olacaktır. Durumlar böyle Duster için. O zaman direksiyona geçeyim. Sürüşte neler var? 1.3 TC motor, otomatik şanzıman etkisi daha önce anlatmıştım size ama diğer konulardan da biraz bahsederim ve videonun sonuna geliriz. Şimdi de Dacia Duster'ın direksiyonundayız. Hemen içeriklerden başlayayım anlatmaya. Motor seçenekleri bayağı zengin bir yelpazeye sahipti Dacia Duster o zamanlarda. 1 litrelik benzinli motor, 3 silindirli turbo beslemeli benzinli motor. İsterseniz LPG'li satın alabiliyordunuz, isterseniz sadece benzinli versiyonla satın alabiliyordunuz. Benzinli olarak 90 beygir güç üretiyordu, LPG'li olarak 100 beygir güç üretiyordu yanlış hatırlamıyorsam. İkinci seçenek burada da olan 1.3 litrelik TCE motor. Renault, Nissan, Mercedes ortaklığında geliştirilmiş olan oldukça başarılı bir motordur. Pek çok farklı modelde bulabilirsiniz. 1.33 litrelik bu arada. 1.3 litreden küçük değil yani hacmi motor taşıtlar vergisi açısından önemli olacaktır bu da. Oldukça başarılı bir motordur. Mercedes A serisinde mesela bulunabilir. B serisinde bulunabilir. GLA'da, GLB'de bulunabilir bu motor. Onun dışında bu motoru da isterseniz EDC şanzımanla, yani otomatik şanzımanla, isterseniz de 4 tekerlekten çekişli ama manuel şanzımanla satın alabiliyordunuz. Üçüncü motor seçeneği de iki tane farklı güç versiyonuyla birlikte 1.5 litrelik, artık adı Blue DCI'ye dönüşmüş olan dizel motor sadece manuel şanzımanla birlikte satın alınabiliyordu. Dediğim gibi gayet zengin bir yelpazesi vardı. Geniş bir yelpazesi vardı. Zengin bir seçenek listesi vardı otomobilin. Buradaki 1.3 litrelik motor tabii ki aslında otomatik şanzıman sunmasıyla, otomatik şanzımanla da sunulmasıyla da diğerlerinden ayrı bir konuma sahip oldu. Çünkü Türkiye'de artık otomatik şanzıman pazar payı %90'lara yaklaşmış durumda. %86 idi yanlış hatırlamıyorsam en son verilere göre. Yani bir otomatik şanzıman ülkesindeyiz. Neden? Çünkü çok para veriyoruz otomobile ve otomatik şanzımanlı olsun istiyoruz. Zaten çoğu şehirde de ciddi trafik sorunları var.
Otomatik şanzıman pek çoğunun ilk tercihi oluyor bu nedenden ötürü. Konumuza geri dönecek olursak 1.3 litrelik TC motor burada 150 beygir güç, 250 Nm tork üreten bir versiyonla birlikte kullanılıyor. 6 vitesli EDC çift kavramalı şanzımanla birlikte geliyor. Bu şanzıman kuru kavramalı bir şanzıman. Renault'un daha yeni, daha doğrusu bu Duster neslinin üretildiği zamanlarda da kullanmaya başladığı, mesela Megane'da kullanılan 7 vitesli EDC şanzıman ıslak kavramaya sahip bir şanzıman. Tabii biraz daha pahalı bir şanzıman ama dayanıklılık konusunda da önemli artıları olan da bir şanzıman 7 vitesli EDC'ler. Buradaki kuru kavramaya sahip şanzımanı biraz daha dikkatli kullanmanız gerekiyor. Mesela yokuş yukarı dur kalklarda çok öyle aceleci olmamanız gerekiyor. Mesafesini her zaman bırakmanız, öndekine mesafenizi bırakmanız, kavramanın tam yapılmasını sağlamanız gerekiyor. Bununla ilgili bir videom var. Ona bakarsanız eğer size uygun mudur değil midir karar verirsiniz. Ama bu şanzımanın yaptığı şey çok direkt, çok hızlı vites geçişleri yapmak. Motor gücünü neredeyse kayıpsız bir şekilde akslara aktarmak ve bu sayede de hem verimliliği hem de performansı olabildiğince yüksek tutmak. Burada da onu çok güzel bir şekilde başarıyor. Çekiş gücü anlamında gerçekten de bir eksisi olmayan bir Duster'dan bahsediyoruz burada. Yolların fatihi olabilecek bir Duster'dan bahsediyoruz. Şanzımanın motorla uyumu üst düzeyde, gayet güzel, gayet net, gayet kararlı bir şekilde değişimlerini her zaman yapabiliyor. Bu araç 112.000 kilometrede. En azından şu anda üzerindeki kavraması belki değişmiştir arada. Üzerindeki kavrama ile ilgili bir sorunu varmış gibi gözükmüyor gayet. Yeniden çok da öyle farklı gibi hissettirmiyor açıkçası buradaki kavrama. Diğer konular yakıt tüketimi konusu. Bu aracınkini size <laughs> aktarayım. Aslına bakarsanız ilginç çünkü birazcık. Son tam bulabilirsem. 558 kilometrede ortalaması 9.9 litre. Eğer böyle çok yüklenirseniz otomobile tabii ki bu civarlarda tüketimler elde edersiniz ama genel olarak 7,5-8 litre aralarında bir yerlerde şehir içerisinde kullanımlarda tüketimler elde etmeniz beklenebilir. Tasarruf potansiyeli vardır ama bunu kullanmak için bayağı bir sabırlı olmanız gerekir. Özellikle böyle yüksek yapılı bir araçta mesela otobandaki tüketimlere daha fazla dikkat etmeniz gerekir. Orada pek tasarruflu olamayacağını kabul etmeniz lazım. Hızınızı düşük tutmanız lazım otobanda eğer tasarruf arıyorsanız. Öyle çok saatte 100 kilometrenin üzerlerine çıkmamanız gerekiyor rüzgarla çok fazla boğuşmaması için aracın. Buradan sonraki konular sürüşün diğer bölümleri. Bu bir arazi aracı. Hem arazide kullansın diye tasarlanmış hem de aslına bakarsanız Doğu Avrupa'nın ya da daha az gelişmiş ülkelerin kötü zemin şartlarına, kötü yollarına, bakımsız yollarına uyumlu olması için tasarlanmış Dacia modelleri. Bütün Dacia modellerinde bunu hissedebiliyorsunuz. Bu otomobilde tam olarak öyle. Kendisini Pürüzsüz asfalt zeminler üzerindense daha bozuk zeminli yollarda evinde gibi hisseden otomobillerden bahsediyoruz. Duster'da bu tabii ki daha baskın. Çünkü arazi kimliği de var bir tarafta. Mesela bayağı endirekt bir direksiyonu vardır. Normal bir mesela küçük hatchback'ten bu otomobile geçtiğinizde direksiyonu ilk çevirdiğinizde otomobilin dönmediğini <laughs> hissedersiniz. Birazcık soğuk terler döktürebilir. Dönmüyor bu otomobil gibi hissedebilirsiniz ama aslına bakarsanız direksiyonu daha fazla çevirmeniz gerekiyor. Kısa sürede buna alışırsınız. Birazcık daha yorucudur. Mesela dar manevralarda, dar alanlarda dolaşırken, alışveriş merkezi otoparkları olsun, site otoparkları olsun, genel kapalı otoparklar olsun. Buralarda dolaşırken mesela direksiyonda daha fazla manevra yapmanız gerekir. Bir anlamda daha fazla boğuşmanız gerekir yani. Bu da tabii ki birazcık daha fazla efor, birazcık daha fazla çaba anlamına gelecektir. Neyse ki dediğim gibi makyajlı versiyondaki elektrik direksiyon sayesinde park manevralarında çok hafifliyor direksiyon. Çok daha rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Makyaj öncesindeki versiyonlarda ağır kalıyordu. Bir de güç harcamanız gerekiyordu bu manevraları yaparken. Yola çıktığınızda tabii bu endirektlik pek yardımcı olmuyor size. Öyle virajdan viraja gitmek için çok da uygun bir otomobil değil ama direksiyonla alıştıktan sonra yol tutuşu aslında pek o kadar kötü değildir böyle yerden yüksek bir araç için. Onun dışında mesela konfor seviyesi dediğim gibi şehir içerisinde makul seviyede konfor sunar ama bozuk zeminli bir yolda orta hızlarda ilerliyorsanız, yani bir mesela köy yolundasınız, çukurlar var, tümsekler var vesaireler var. Orada saatte 60-70 km hızla ilerliyorsunuz. Bulup bulabileceğiniz en konforlu süspansiyon sistemlerinden bir tanesine sahiptir ve dayanıklılık konusunda da gayet iyi bir seceresi vardır bu süspansiyon sisteminin. Yani belli bir amaç uğrunda geliştirilmiş bir araçtan bahsediyoruz burada ve bu amacın da gayet iyi bir şekilde bu amaca da gayet iyi bir şekilde ulaşabilen bir araçtan bahsediyoruz. Başka anlatmam gereken konu var mı? Ses konusunda mesela makul şekilde yalıtılmıştır otomobil. Uzun yola çıktığınızda vesaire de öyle çok güçlü bir gürültüyle karşılaşmazsınız. İlk nesilde, ilk tanıtılan Dacia Duster'larda mesela otoban hızlarında konuşmak birazcık zahmet istiyordu. Ya da müzik dinlerken sürekli sesini açmanız gerekiyordu. Bu makyajla birlikte bu ortadan ciddi anlamda kaldırıldı diyelim. Öyle yine çok sessiz bir araç değil. Ama mesela yine küçük sınıf bir hatchback'ten geçecekseniz öyle çok normal bir fark da hissetmeyeceksinizdir. Ses konusunda da. O zaman hazır trafikte tıkanıyorken sonuca bağlayacak olursak bazı donanımlı bir Dacia Duster için altı hava yastığı var bu otomobilin. Güzel bir özellik bu. Bazı zamanında bu makyajlı versiyon tanıtıldığında satılan bazı küçük sınıf üyelerinde altı hava yastığı yoktu mesela. Ama Euro NCAP testlerinden pek başarılı çıkmadı. Yani çarpışma güvenliği öyle çok yüksek değil. Alt hava yastığı olması tabii ki bir ekstra avantaj olacaktır. Yine de çok aşırı güvenli bir araç hayal etmenizi istemem. Onun dışında kullanım alanları gayet güzel. Bagajı geniş, arka koltukları rahat, kokpiti albenisiz ama kullanışlı diyelim. Bazı donanım eksikleri var. Mesela manuel aynaları var. Ama bunlara da katlanmak gerekiyor bu fiyatta bir araç almak için. Yerden de yüksekçe bir araç almak için. Durumlar böyle Dacia Duster için. O zaman benden bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.